Bugün sizlere cümlenin ögeleri ile ilgili beşinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir öge vurgulanmıştır diyor. Hatırlarsanız konu anlatım videosunda bahsetmiştik. Vurgu yükleme en yakın olan ögedir arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Bu bisikleti senin kardeşin için alalım cümlesinde alalım yüklem kim? Biz. Biz burada nedir arkadaşlar? Gizli öznedir. Neyi alalım? Bu bisikleti. Bu bisikleti sözcüğü burada belirtili nesnedir. Kimin için alalım? Senin kardeşin için. Kimin için sorusuna cevap verdiği için bu da edat tümlecidir. Bakın yükleme en yakın olan öge edat tümleci olduğundan dolayı burada edat tümleci vurgulanmıştır. Bütün çocuklar korktuğu için içeriye girdi. Dursun. Dün oyuncak müzesine kızımla gittik. Gittik yüklem. Kim? Biz. Gizli özne. Nereye gittik? Oyuncak müzesine. Bakın burası nedir arkadaşlar? Dolaylı tümleçtir. Ne zaman? Dün. Zarf tümleci. Kimin ile? Kızımla. Burası da kimin ile sorusuna cevap verdiği için edat tümlecidir. Bakın yine yükleme en yakın olan öge edat tümleci olduğundan dolayı burada da edat tümleci vurgulanmıştır. Avrupa'da en iyi yolculuk trenle yapılır. Yapılır yüklem. Yapılan ne? En iyi yolculuk. Burası arkadaşlar öznedir. Nerede? Avrupa'da dolaylı tümleç. Ne ile yapılır? Tren ile. Ne ile sorusuna cevap verdiği için bu da edat tümlecidir. Dolayısıyla burada da vurgulanan öge edat tümleci olarak karşımıza çıkmaktadır. Çocuk evin duvarlarını kalemle çizmiş. Çizmiş yüklem. Çizen kim? Çocuk özne. Çocuk neyi çizmiş? Evin duvarlarını belirtili nesne. Ne ile çizmiş? Kalem ile. Ne ile sorusuna cevap verdiği için bu da edat tümlecidir. Dolayısıyla yükleme en yakın olan öge edat tümleci olduğundan dolayı edat tümleci burada vurgulanmıştır. Şimdi gelelim B seçeneğine. Bütün çocuklar korktuğu için içeriye girdi ifadesinde girdi yüklem, giren kim? Bakın bütün çocuklar özne. Niçin girdi? Korktuğu için zarf tümleci. Peki nereye girdi bu çocuklar? İçeriye. Arkadaşlar bakın yönelme hal ekini almış. Dolayısıyla içeriye sözcüğü yönelme hal ekini aldığı için dolaylı tümleçtir. Bundan dolayı da vurgulanan öge dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
İkinci soru, cümlelerin hangisinde bir öge açıklanarak yinelenmiştir diyor. Kısaca arkadaşlar ara sözün kullanıldığı seçeneği soruyor bize. Bakalım. Yahya Kemal Beyatlı şiirlerinde İstanbul, sonsuzluk özlemi, ölüm gibi konular işlemiştir. Bakın ara söz olmadığı için bunu elemiş olduk. Yakup Kadri kuşak çatışmasını anlattığı romanında Kiralık Konak'ta sade bir dil kullanmıştır. Dursun. Reşat Nuri Güntekin Anadolu Notları adlı gezi kitabında müfettişken gezdiği çeşitli şehirleri anlatmıştır. Burada da ara söz yoktur. Bunu da elemiş oluruz. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası romanında Miras yedi alafranga bir gencin hayatını ele almıştır. Burada da ara söz yok. Bunu da elemiş oluruz. Yazı makinesi olarak bilinen Ahmet Mithat Efendi roman, hikaye, hatıra, gezi gibi pek çok türde eser vermiştir. Burada da ara söz yok. Bunu da elemiş oluruz. Gelelim B seçeneğine. Yakup Kadri kuşak çatışmasını anlattığı romanında Kiralık Konak'ta sade bir dil kullanmıştır. Kullanmıştır yüklem. Kullanan kim? Yakup Kadri özne. Ne kullanmıştır? Sade bir dil. Arkadaşlar bakın burası nesnedir. Nerede kullanmış? Kuşak çatışmasını anlattığı romanında. Burası nedir arkadaşlar? Burası dolaylı tümleçtir. Peki kuşak çatışmasını anlattığı romanı hangisiymiş? Kiralık Konak. Kiralık Konak sözcük öbeği burada ara sözdür. Bu da dolaylı tümlecin açıklayıcısı durumundadır. Bundan dolayı da B seçeneğinde ara söz kullanılmıştır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, cümlelerin hangisinde ara söz öznenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Çocukları geleceğin umutlarını en iyi şekilde yetiştirmeliyiz. Yetiştirmeliyiz yüklem. Kim? Biz. Biz sözcüğü burada gizli öznedir. Kimi? Çocukları. Kimi sorusuna cevap verdiği için bu belirtili nesnedir. Nasıl yetiştirmeliyiz? En iyi şekilde. En iyi şekilde sözcüğü nasıl sorusuna cevap verdiği için zarf tümlecidir. Bakın burada arkadaşlar çocukları derken çocuklar kimmiş? Geleceğin umutlarıymış. İki virgül arasında gösterilmiş ve nesnenin açıklayıcısı durumunda olan bir ara sözdür bu. Bundan dolayı da A seçeneğini elemiş oluruz. Turgutlu'daki evlerine özlemini çektikleri yere dönmek istiyorlardı. İstiyorlardı yüklem. Kim? Onlar. Onlar nedir? Gizli öznedir. Ne istiyorlardı? Onlar dönmek istiyorlardı. Belirtisiz nesne. Nereye? Turgutlu'daki evlerine dolaylı tümleç. Turgutlu'daki evleri neymiş? Özlemini çektikleri yermiş. Ara sözdür burası. Ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz.
Atatürk vefat ettiğinde on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde herkes büyük bir yas tutmuş. Büyük bir yas tutmuş yüklem. Kim? Herkes özne. Ne zaman? Atatürk vefat ettiğinde zarf tümleci. Atatürk ne zaman vefat etmiş? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde. Burası arkadaşlar ara sözdür. Ara söz görmüş olduğunuz gibi zarf tümlecinin açıklayıcısıdır. O yüzden C seçeneğini denemiş oluruz. Senin için, sevgili dostum için elimden gelen her şeyi yaparım. Yaparım yüklem. Kim? Ben gizli özne. Ben neyi yaparım? Elimden gelen her şeyi. Burası arkadaşlar neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnedir. Kimin için? Senin için. Bakın burası da edat tümlecidir. O kimmiş? Sevgili dostuymuş. Burası da arkadaşlar ara sözdür. Ara söz görmüş olduğunuz gibi edat tümlecinin açıklayıcısıdır. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Anadolu uygarlıkların beşiği, kendisini tanıyanları kolayca kucaklar. Kucaklar yüklem. Kucaklayan ne? Anadolu özne. Neyi kucaklar? Kendisini tanıyanları. Burası arkadaşlar belirtili nesnedir. Nasıl kucaklar? Kolayca. Burası da zarf tümlecidir. Anadolu neresiymiş? Uygarların beşiğiymiş. Bakın burası ara sözdür. Ara söz görmüş olduğunuz gibi öznenin açıklayıcısı durumundadır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım yoktur demiş. Açıklamamıza bakalım. Genellikle cümle biçiminde olan ara cümleler anlatılanlarla ilgili duyguyu, bir düşünceyi belirtmek için kullanılırlar. Ancak öge açıklayıcıları gibi bir öge ile beraber düşünülmezler. Yani ara cümleler cümle dışı unsurdur. Cümlenin hiçbir ögesi olmazlar demiş. Ara sözler herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumunda olur ya da ara sözler kişisel duygu ve düşünceleri ifade eder demiş. Buradaki genel mantıkta yine kişisel duygu ve düşüncelerin ifade edilmesidir. Hangisi diyor bu açıklamaya uygun değildir dediğine göre biz neyi bulmuş olacağız? Biz arkadaşlar bir ögenin açıklayıcısı durumunda olan ara sözü bulmuş olacağız. Bakalım. Sen karıştırıyorsam kusura bakma, sosyete dişçisi Haluk Nur'un üçüncü karısı olmalısın. Bakın arkadaşlar şu kısım nedir? Ara sözdür. Fakat herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumunda olmadığı için cümle dışı unsurdur. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz.
Bu şapkalı adam hayatı boyunca karlı havalarda bile sokağa çıkmamış bile. Merakı ve aptallığı yüzünden öldü. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız yine hayatı boyunca karlı havalarda bile sokağa çıkmamış bile ifadesi yine ara sözdür. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı değildir. O yüzden biz B seçeneğini denemiş oluruz. Çünkü cümle dışı unsurdur. Yılanların Öcü'nde ana rolünü Fatma Girik ki daha önce çekilende Aliye Rona oynuyordu, üstlenmiş. Arkadaşlar yine bakın şurası ara sözdür arkadaşlar. Burası da herhangi bir ögenin açıklayıcısı değildir. O yüzden cümle dışı unsurdur. Bundan dolayı biz C seçeneğini denemiş oluruz. Bir dil bir başkasından eğer bir yakınlıkları, bir akrabalıkları yoksa seslerinin niteliği açısından bütün bütün ayrılır cümlesinde ise yine arkadaşlar bakın şurası komple arkadaşlar ara sözdür. Yine burası da herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumunda olmadığı için cümle dışı unsur olarak kabul edilir. Bundan dolayı biz D seçeneğini denemiş oluruz. Recai Bey otuz beş yaşlarında ince uzun boylu, çiçek bozuğu sevimsiz bir adam sabah erkenden evinden çıkmış. Çıkmış yüklem. Çıkan kim? Recai Bey özne. Nereden çıkmış? Evinden, dolaylı tümleç. Ne zaman? Sabah erkenden zarf tümleci. Recai Bey kimmiş? otuz beş yaşlarında ince uzun boylu, çiçek bozuğu sevimsiz bir adammış. Bakın iki kısa çizgi arasında gösterilmiş öznenin açıklayıcısı durumunda bir ara sözdür. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru, cümlelerin hangisinde ara söz veya ara cümle kullanılmamıştır? Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım. İnan sözcüğü iki virgül arasında gösterilmiş. Kişisel duygu ve düşünceyi ifade ediyor. Ara sözdür. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Beklediğimiz konuklar emin ol gelmeyecekler. Emin ol sözcüğü iki virgül arasında gösterilmiş. Kişisel duygu ve düşünceyi ifade ediyor. Ara sözdür. B seçeneğini elemiş olduk. Olaydan sonra sen de anımsayacaksın. Onlarla ilişkimi kesmiştim ifadesinde yine sen de anımsayacaksın sözcük öbeği iki virgül arasında kullanılmıştır. Ara sözdür. O yüzden C seçeneğinde elemiş olduk. Ortada hiçbir şey yokken nasıl anlatayım? Bir kavga başladı cümlesinde arkadaşlar bakın nasıl anlatayım sözcük öbeği yine iki virgül arasında gösterilmiş ve Kişisel duygu ve düşünceyi ifade eden bir ara sözdür. O yüzden D seçeneğini demiş oluruz. Fotoğrafı almış, iyice bakmış, sonra albüme koymuştu cümlesinde. Burası arkadaşlar yüklem, burası da yüklem, bakın burası da yüklem. Şurası herhangi bir ögenin açıklayıcısı değil arkadaşlar. Farklı bir duygu ve düşünceyi ifade ediyor. Bundan dolayı da ara söz olmadığı için doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu cümlede zarf tümlecinin vurgulanması için yeniden sözcüğünün numaralanmış sözcüklerin hangisinden önce getirilmesi gerekir? Arkadaşlar vurgu yüklemden önceki ögededir demiştik. Bakın buluşuyor yüklem. Dolayısıyla yeniden sözcüğünün buraya getirilmesi gerekir. Hangisinden önce dediğine göre beşten önce olacak. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru, cümlelerin hangisinde eylemden etkilenen öge açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir? Eylemden etkilenen öge dediğine göre nesnenin açıklayıcısı durumunda olan bir ara sözden bahsediliyor soruda. Seçeneklere bakalım. Siyah defterini, mavi kalemini, beyaz silgisini çantasına koydu. Arkadaşlar ara söz yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Kuştepesi'ni, çocukluğunun geçtiği köyü çok özlemişti. Dursun. İstanbul'da tarihin beşiği olan şehirde yıllarca kaldı. Kaldı yüklem. Kalan kim? O gizli özne. Nerede kaldı? İstanbul'da. Dolaylı tümleç. Ne kadar? Yıllarca zarf tümleci. Arkadaşlar tarihin beşiği olan şehirde ara sözdür. Çünkü İstanbul'u açıklıyor. Fakat burada dolaylı tümleci açıkladığı için C seçeneğini demiş oluruz. Cahit Sıtkı Tarancı, ölüm şairi, hece ölçüsünü de kullanmıştır. Kullanmıştır yüklem. Kullanan kim? Cahit Sıtkı Tarancı özne. Neyi kullanmış? Hece ölçüsünü belirtili nesne. Ölüm şairi yine burada iki virgül arasında kullanılmış ve Cahit Sıtkı'nın açıklamasını yapmış. Öznenin açıklayıcısı durumunda olan bir ara sözdür. Soruda bize nesnenin açıklayıcısını sorduğu için D seçeneğini demiş oluruz. Evini, arabasını, dükkanını borçları yüzünden sattı. Bakın burada da ara söz olmadığı için E seçeneğini demiş oluruz. Kuştepesi'ni, çocukluğunun geçtiği köyü çok özlemişti cümlesinde özlemişti yüklem, kim, o, gizli özne, neyi özlemişti? Kuştepesi'ni nesne, ne kadar çok zarf tümleci. Çocukluğunun geçtiği köy neyin açıklaması? Nesnenin açıklaması. O yüzden burası ara sözdür. Ara söz nesneyi açıkladığı için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Sekizinci soru, cümlelerin hangisinde cümlenin ögesi olmayan bir ara söz kullanılmıştır? Hatırlarsanız bunu daha önceki bir soruda çözmüştük. Kişisel duygu ve düşünceler cümlenin ögesi olmayan ara sözlerdir demiştik. Türkiye'nin en yüksek dağına, Ağrı Dağı'na yabancı turistler tırmandı. Tırmandı yüklem kim? Yabancı turistler özne. Nereye? Türkiye'nin en yüksek dağına dolaylı tümleç. Neresiymiş burası? Ağrı Dağı. Ağrı Dağı arkadaşlar iki virgül arasında gösterilmiş. Aynı zamanda dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Zevk ve eğlence şairi olarak anılan şair Nedim şarkı türünde tanınır. Tanınır yüklem kim? Zevk ve eğlence şairi olarak anılan şair özne. Nerede tanınır ya da neyde tanınır? Şarkı türünde, dolaylı tümleç. Arkadaşlar zevk ve eğlence şairi olarak anılan şair kimmiş? Nedim'miş. Nedim burada ara sözdür. Ara söz görmüş olduğunuz gibi öznenin açıklayıcısıdır. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Peyami Safa'nın okuduğum romanı Fatih Harbiye Doğu Batı çatışmasını işliyor. İşliyor yüklem. İşleyen ne? Peyami Safa'nın okuduğum romanı özne. Neyi işliyor? Doğu Batı çatışmasını belirtili nesne. Fatih Harbiye neyin açıklaması arkadaşlar? Neyin ara sözü peki? Bakın öznenin açıklayıcısı durumunda. Bundan dolayı biz C seçeneğini denemiş oluruz. Maaşını alınca pek sanmam ya bizi gezmeye götürüp bize yemek ısmarlayacakmış. Bakın arkadaşlar pek sanmam ya ifadesi ara sözdür. Fakat bu ara söz herhangi bir ögenin açıklayıcısı değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Biz E seçeneğine de bakmış olalım. Montaigne deneme türünün babası özgür düşünceye önem vermiştir. Arkadaşlar önem vermiştir yüklem. Kim? Montaigne özne. Neye önem vermiştir? Özgür düşünceye, dolaylı tümleç. Montaigne kimmiş? Deneme türünün babası. Burası nedir arkadaşlar? Ara sözdür. Görmüş olduğunuz gibi ara söz burada da öznenin açıklayıcısı durumundadır. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Dokuzuncu soru, cümlelerin hangisinde zaman kavramı vurgulanmamıştır? Elektrikler kesildiği için ödevini akşamleyin yapamamış ifadesinde yapamamış yüklem kim? O, gizli özne. Neyi yapamamış? Ödevini belirtili nesne. Niçin yapamamış? Elektrikler kesildiği için zarf tümleci. Ne zaman yapamamış? Akşamleyin. Bu da arkadaşlar zarf tümlecidir. Zaman anlamı veriyor. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz.
Çok sevdiği Elazığ şehrine en son iki yıl önce gitmişti. Gitmişti yüklem kim? O gizli özne. Nereye gitmişti? Çok sevdiği Elazığ şehrine dolaylı tümleç. Ne zaman gitmişti? En son iki yıl önce zarf tümleci. Cümleye de arkadaşlar zaman anlamı katmış. O yüzden biz B seçeneğini elemiş oluruz. Küçük kız kar yağışını evin arka penceresinden seyrediyordu. Seyrediyordu yüklem kim? Küçük kız özne. Neyi? Kar yağışını belirtili nesne. Nereden? Evin arka penceresinden dolaylı tümleç. Bakın arkadaşlar burada vurgu nerededir? Yükleme en yakın olan dolaylı tümleçtedir. Dolayısıyla burada zaman kavramı vurgulanmamıştır. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Biz yine diğer seçeneklere de bakalım. Alt katta oturanlar evden bu ay sonunda çıkacaklarmış. Çıkacaklarmış yüklem kim? Alt katta oturanlar özne. Nereden çıkacaklarmış? Evden dolaylı tümleç. Ne zaman? Bu ay sonunda zarf tümleci. Bakın zaman kavramı arkadaşlar burada da vurgulanmıştır. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. İki eski dost Çamlıca tepesine sabahleyin gitmişti. Gitmişti yüklem kim? İki eski dost özne. Nereye? Çamlıca tepesine dolaylı tümleç. Ne zaman? Sabahleyin zarf tümleci. Yükleme en yakın olan öge burada da zarf tümlecidir. Zaman kavramı vurgulanmış. Bundan dolayı biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Onuncu soru. Bu cümlede eylemi yapanın vurgulanması için ben sözcüğü numaralanmış yerlerden hangisine getirilmelidir? Daha önce yine söylemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız yükleme en yakın olan öge vurguludur demiştik. Burada yüklem nedir? Gördüm sözcüğüdür. Öznenin vurgulanması için beş numaralı yere gelmesi lazım. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on birinci soru. Cümlelerin hangisinde ara söz nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Bakalım. Ömer Seyfettin olay öykücüsü tarihi olaylardan yararlanmıştır. Yararlanmıştır yüklem kim? Ömer Seyfettin özne. Neden yararlanmış? Tarihi olaylardan dolaylı tümleç. Arkadaşlar bakın burası nedir? Ara sözdür. Çünkü Ömer Seyfettin'i açıklıyor. Ara söz burada öznenin açıklayıcısıdır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Seyfettin'i en iyi arkadaşını nasıl kırdığını bir türlü anlamadım. Anlamadım yüklem kim? Ben gizli özne. Ben neyi anlamadım? Seyfettin'i nasıl kırdığını. Burası belirtili nesnedir. Nasıl anlamamış? Bir türlü, bu da zarf tümlecidir. Bakın arkadaşlar, şimdi şurası ara sözdür.
Fakat bu ara söz nasıl kırdığını sözcüğünden sonra gelmemiş. Dolayısıyla nesnenin açıklayıcısı değildir. Sadece nesnenin içerisinde yer alan Seyfettin kelimesini açıklamaya yöneliktir. Bundan dolayı da B seçeneğini de elemiş oluruz. Denizli'ye, doğduğu şehre iş yüzünden yıllarca gidememişti. Gidememişti yüklem kim? O gizli özne. Nereye? Denizli'ye dolaylı tümleç. Ne zaman? Yıllarca zarf tümleci. Neden? İş yüzünden dolaylı tümleç. Arkadaşlar bakın, doğduğu şehre derken yine burada ara söz olarak kullanıldığını görüyoruz. Neyin açıklayıcısı? Dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. Soruda bize nesnenin açıklayıcısını sorduğu için C seçeneğini elemiş oluruz. O kötü günü on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı gününü asla unutmayacağım. Dursun. Ahmet Mithat Efendi yazı makinesi iki yüzden fazla eser yazmıştır. Yazmıştır yüklem kim? Ahmet Mithat Efendi özne. Ne yazmıştır? iki yüzden fazla eser, belirtisiz nesne. Yazı makinesi burada nedir? Ara sözdür arkadaşlar. Peki neyi açıklıyor bu? Özneyi açıklıyor. Bundan dolayı biz E seçeneğini denemiş oluruz. O kötü günü on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı gününü asla unutmayacağım cümlesinde unutmayacağım yüklem kim? Ben gizli özne. Neyi? O kötü günü belirtili nesne. Nasıl unutmayacağım? Asla zarf tümleci. O kötü gün hangi günmüş arkadaşlar? on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı günü. Görmüş olduğunuz gibi burası ara sözdür. Ara söz nesnenin açıklayıcısıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on ikinci soru. Cümlelerin hangisinde zaman vurgulanmıştır? Yıllarca kapalı kalmış ahşap kapı ardına kadar açıldı. Açıldı yüklem. Açılan ne? Yıllarca kapalı kalmış ahşap kapı özne. Nasıl açılmıştı? Ardına kadar zarf tümleci. Zarf tümleci yükleme en yakın olan öge olduğu için vurgulanmıştır. Fakat zaman anlamı katmadığından dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Son sahipleri de ölüp gidince yapayalnız kalmışlar. Kalmışlar yüklem kim? Onlar gizli özne. Nasıl kalmışlar? Yapayalnız zarf tümleci. Ne zaman? Son sahipleri de ölüp gidince, bu da zarf tümlecidir. Arkadaşlar burada da dikkat edecek olursanız vurgu yapayalnız sözcüğünün üzerindedir. Zaman anlamı katmamıştır. Bundan dolayı B seçeneğini elemiş oluruz. Tiyatronun sonunda insanlar evlerine gitmişti. Gitmişti yüklem kim? İnsanlar özne. Nereye gitmişti? Evlerine dolaylı tümleç. Ne zaman? Tiyatronun sonunda zarf tümleci.
Burada ise vurgu dolaylı tümlecin üzerindedir. Zaman anlamı katmamıştır. Bundan dolayı C seçeneğini elemiş oluruz. Öğretmenimizin verdiği ödevleri dün akşam tamamladım. Dursun. Yaşlı adam elleri titreyerek deftere uzandı. Uzandı yüklem kim? Yaşlı adam özne. Nasıl? Elleri titreyerek zarf tümleci. Neye? Deftere dolaylı tümleç. Bakın bu sefer vurgu dolaylı tümlecin üzerinde. Zaman anlamı katmamış. O yüzden E seçeneğini elemiş oluruz. Öğretmenimizin verdiği ödevleri dün akşam tamamladım cümlesinde ise tamamladım yüklem kim? Ben, gizli özne. Neyi tamamladım? Öğretmenimizin verdiği ödevleri belirtili nesne. Ne zaman? Dün akşam zarf tümleci. Bakın vurgu zarf tümlecinin üzerinde ve bu da cümleye zaman anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin son sorusuna geçiyoruz. on üçüncü soruya. Cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere sanatçı sözcüğü getirilirse cümlenin en önemli ögesi olur demiş. En önemli öge nedir arkadaşlar? Vurgulu ögedir. Vurgu da genellikle nerede olur? Yüklemde olur. Bundan dolayı da sanatçı kelimesini yükleme en yakın olan yere getirebiliriz. Bakın şimdi seçeneklere baktığımızda arkadaşlar D seçeneğinde şuradaki boşluğa biz sanatçı kelimesini getirebiliriz. Kullanır yüklem. Kim kullanır? Sanatçı. Görmüş olduğunuz gibi sanatçı sözcüğü yükleme en yakın olan ögedir. Bundan dolayı da vurgulanmıştır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.